Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi playoff karşılaşmalarında Dinamo Zagreb ile Karabağ karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Dinamo Zagreb ile başlayalım. Hırvatistan Ligi'nde geçen sene şampiyon olan Dinamo Zagreb bu sene de üçte üç yaparak lige başladı. Karabağ ise önceki turlarda Lincoln Red ve Ludogorets gibi takımları elemeyi başarmıştı. Ludogorets'i plasmanda yedi iki mağlup eden Karabağ, Dinamo Zagreb karşısında da sürpriz peşinde ancak Dinamo Zagreb'i Hırvatistan'da galibiyete yakın görüyorum. M S bir bir nokta altmış altı yirmi iki sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.